Bugünkü metin Elçilerin İşleri dokuz, on dokuz otuz bir ayettir. Saul birkaç gün Şam'daki öğrencilerin yanında kaldı. Havralarda İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğunu hemen duyurmaya başladı. Onu duyanların hepsi şaşkına döndü. Yeruşalim'de bu adı ananları kırıp geçiren adam bu değil mi? Buraya da, öylelerini tutuklayıp başkâhinlere götürmek amacıyla gelmedi mi? İyi diyorlardı. Saul ise günden güne güçleniyordu. İsa'nın Mesih olduğuna dair kanıtlar göstererek Şam'da yaşayan Yahudileri şaşkına çeviriyordu. Aradan günler geçti. Yahudiler Saul'u öldürmek için bir düzen kurdular. Ne var ki, kurdukları düzenle ilgili haber Saul'a ulaştı. Yahudiler onu öldürmek için gece gündüz kentin kapılarını gözlüyorlardı. Ama Saul'un öğrencileri geceleyin kendisini aldılar, kentin surlarından sarkıttıkları bir küfe içinde aşağı indirdiler. Saul Yeruşalim'e varınca oradaki öğrencilere katılmaya çalıştı. Ama hepsi ondan korkuyor, İsa'nın öğrencisi olduğuna inanamıyorlardı. O zaman Barnaba onu alıp elçilere götürdü. Onlara, Saul'un Şam yolunda Rabbi nasıl gördüğünü, Rabbin de onunla konuştuğunu, Şam'da ise onun İsa adını nasıl korkusuzca duyurduğunu anlattı. Böylelikle Saul, Yeruşalim'de girip çıktıkları her yerde öğrencilerle birlikte bulunarak Rabbin adını korkusuzca duyurmaya başladı. Dili Grekçe olan Yahudilerle konuşup tartışıyordu. Ama onlar onu öldürmeyi tasarlıyorlardı. Kardeşler bunu öğrenince onu Sezariye'ye götürüp oradan Tarsus'a yolladılar. Bütün Yahudiye, Celile ve Samiriye'deki inanlılar topluluğu esenliğe kavuştu. Gelişen ve Rab korkusu içinde yaşayan topluluk kutsal ruhun yardımıyla sayıca büyüyordu. Amin. Sevgili kardeşlerim, bugün Elçilerin İşleri dokuzuncu bölümde anlatılan Saul'un tövbesi ve sonrasında yaşananlar aracılığıyla Tanrı'nın büyük lütfunu ve planını düşünmek istiyoruz. Metin, başlangıçta İsa'nın müjdesine karşı çıkan Saul'un nasıl tam anlamıyla değişip, müjdenin bir elçisi olduğuna dair hikayeyi içeriyor. Saul'un İsa Mesih'i cesaretle yaymaya çalıştığı bu süreci ele alarak, kendi hayatımıza da uygulayabileceğimiz lütfu ve dersleri paylaşmak istiyorum. Öncelikle, Saul'un değişimi gerçekten hayret vericiydi. Saul, başlangıçta İsa'ya iman eden insanları zulme uğratmak ve hapse atmak için elinden geleni yapan biriydi. Ancak, Şam yolunda ışık içinde karşısına çıkan İsa'yı gördükten sonra, Saul'un hayatı tamamen değişti. İsa'nın Tanrı'nın oğlu ve Mesih olduğunu anladı. Bu deneyim sayesinde kendi günahını ve cehaletini kabul etti. Saul, bu tövbe sayesinde eski yaşamının nasıl olduğunu ve İsa'nın kendisine ne kadar geniş bir sevgiyle merhamet ettiğini derinden kavradı.
Bizler de İsa'yı tanıdıktan sonra geçmişimize bakmalı ve Tanrı'nın günahlarımızı nasıl bağışladığını hatırlamalıyız. Saul gibi, bizler de her gün tövbe ederek yeni bir yaratık olarak yaşamak arzusunda olmalıyız. Saul Şam'da İsa'yı yaymak için cesaretle çabalarken, birçok Yahudi onu öldürmek için planlar yapmaya başladı. Öğrencileri, Saul'u bir sepete koyarak onu surdan aşağı indirip kaçmasına yardım ettiler. Bu olay, Saul'un ne kadar büyük bir tehlike altında olduğunu gösteriyor. Ancak Saul, Yeruşalim'e vardığında yeni bir zorlukla karşılaştı. Yeruşalim'deki öğrenciler onun gerçekten tövbe ettiğine inanmıyor ve İsa'ya iman edenlere zarar vermek için geri döndüğünden korkuyorlardı. Tam bu sırada Barnabas devreye girdi. Barnabas, Saul'u elçilere götürdü ve onun İsa'yı nasıl gördüğünü, Rabbin ona neler söylediğini ve Şam'da İsa'nın adıyla nasıl cesaretle konuştuğunu anlattı. Barnabas'ın rolü, Saul'un iman topluluğu içinde kabul görmesini sağlayan bir arabulucu rolüydü. Barnabas, Saul'un samimiyetine inanarak onu destekledi ve Saul'un ilk kilise topluluğuna dahil edilmesine yardımcı oldu. Bu sahne, iman hayatında arabulucuların önemini anlamamıza yardımcı olur. Çevremizdeki insanları anlamamız ve onlara fırsat tanımamız için Tanrı bazen bizi de yönlendirir. Bizler de birine Barnabas gibi destek olabilirsek, birçok insan Tanrı'ya yaklaşacaktır. Saul, Yeruşalim'de İsa'nın adıyla cesaretle konuşuyor ve Helenist Yahudilerle tartışıyordu. Ancak onlar, Saul'u öldürmek için planlar yapmaya başladı. Sonunda kardeşler, Saul'u Kayseri'ye götürüp Tarsus'a gitmesi için yardım ettiler. Saul, yeni bir hayata kavuşmuş ve İsa'yı yaymak için yola koyulmuş olmasına rağmen pek çok zorluk ve eziyetle karşı karşıya kaldı. Saul'un yolculuğundan, iman yolunun her zaman kolay olmadığını öğreniyoruz. Müjdeyi yaymak uğruna zorluk çekmek kaçınılmazdır. Bazen Tanrı'ya gerçekten hizmet ettiğimizde daha da fazla sıkıntıyla yüzleşebiliriz. Fakat Saul, bu zorluklar içinde geri adım atmadı. Rabbin çağrısına sadık kaldı ve İsa'ya tanıklık etmeye devam etti. Biz de Saul gibi hayatımızda zorluklar yaşadığımızda, cesaretimizi kaybetmeyip Rabbin bize verdiği görevi sonuna kadar tamamlamak isteyelim. Son olarak, Elçilerin İşleri dokuz otuz bir şöyle der. Böylece Yahudiye, Celile ve Samiriye'deki kiliseler esenlik içinde, Rab'be saygı göstererek, kutsal ruhun cesaretiyle ilerleyerek sayıca artıyordu.
Bu ayet, kilisenin zorluklar içinde bile kutsal ruhun tesellisi ve Rab'be olan saygısıyla büyüyebileceğini gösterir. Saul'un tövbesi ve Barnabas'ın aracılığı, kilisenin Tanrı'nın krallığını gerçekleştirme misyonunda birlik olmasına büyük katkıda bulunmuştur. Kilisemizin de Rabbi saygıyla yüceltmesini ve birbirimizi cesaretlendirmemizi, kutsal ruhun tesellisiyle bu dünyada Tanrı'nın sevgisini paylaşmamızı içtenlikle arzu ediyoruz.